Selamlar, merhabalar. Bugünkü videomuzda Bambu Lab markasının internete sızdırılmış olan bazı görsellerini inceleyeceğiz. Bu görsellerde Bambu Lab markasının yeni çıkartacağı makine hakkında olacak. Elimizde çok kısıtlı bir bilgi var ve bazı forum yazıları var. Bunları sizler için ben derledim. Bu dev markanın uzun süredir yazıcı çıkartmadığını da biliyoruz. Olası ihtimallerle böyle bir yazıcı çıkacağını ben de düşünüyorum. Lafı daha fazla hiç uzatmadan bence elimizdeki görsellere ve bilgilere geçelim. Bakalım nasıl bir yazıcı bizleri bekliyor. Ha bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Bu tamamen Apple'da olduğu gibi işlemiş sistem. Apple'da da biliyorsunuz lansmandan önce bazı telefon görüntüleri sızıyordu ve bu görseller sayesinde makinenin kasasının boyutunun, kameralarının nasıl bir yapıya sahip olacağını anlıyorduk. Burada da aynı sistem üzerinden işleyeceğini tahmin ediyorum. Bu görsellerle birlikte makinenin birçok özelliğini aslında anlayabilecekmişiz gibi. Ama şunu da belirteyim, buradaki görseller ve bilgilerin hiçbiri resmi Bambu Lab tarafından açıklanmadı. Sadece internette dolaşan bazı bilgiler. Çünkü Çin tarafında biliyorsunuz bu tarz ürünlerin bilgileri satışa çıkarılıyor ve piyasaya sürülüyor. Bunu çokça yaşıyoruz aslında birçok teknolojik markada. Hemen karşımıza sızan görüntüyü paylaşıyorum. Burada aldığımız ilk izlenimden yeni makinenin isminin H iki D Combo olacağını anlıyoruz. Combo takısı tabii ki renkli baskı modülüyle birlikte gelen A M S kitine eklediğimizde geliyor. Yani makinenin ismi H iki D veya H iki D nasıl demek isterseniz. Ve boyutunun oldukça büyük olduğu görüntüleniyor burada. Resmin alt kısmına dikkat ederseniz de ölçüler verilmiş. Ama bu ölçüler üzerinden gitmek yerine ilk konumuz olan makine boyutu kısmına geçelim. Bununla ilgili de bir görsel var. Bu karşımızdaki görselde aslında makinenin boyutunun hangi ölçülerde olacağını anlıyoruz. Tabii birkaç santimetrelik bir farklılık olacaktır illaki ama H iki D makinesinin A M S modülü üzerindeki görüntüsünü görüyorsunuz. Yan tarafındaki görselde ise Bambu Lab'in X bir karbonunun üzerine bir A M S modülü konularak hesaplanmış bir görüntü. Yani bu da demek oluyor ki makinemizin boyutunun yaklaşık otuz üç santimlik bir tabloya sahip olacağı anlamına geliyor. Benim tahminimce otuz üç ile otuz beş arası olacaktır. Çünkü biliyorsunuz rakibi olan Creality'de K iki Plus diye bir makine çıkarıldı ve bunun ölçüsü otuz beş santimetrelik bir tablo boyutuydu. Bu üstündeki A M S modülünün de üstüne koyulduğundaki boyut farkına baktığımızda yaklaşık otuz üç otuz beş santim aralığında olacağını ben de öngörebiliyorum. Biliyorsunuz Bambu Lab'in en büyük yazıcı ölçüsü iki yüz elli altı milimetreydi. Yani X bir Karbon ve P bir S, P bir P modellerinde en büyük tablo ölçüsü iki yüz elli altı milimetre olarak tablo ölçüsü vardı. Bambu Lab sonra A serisini çıkarttı ve A serisindeki tablo boyutu da aynıydı. A bir Mini'de ise bu on sekiz santime düştü. Yani yüz seksen milimetrelik bir boyuta düştü. Büyük baskı alanları istediğimizde Bambu Lab'de bunun bir karşılığı yoktu. Yeni çıkaracakları makinenin tam olarak bence buna bir cevap olacağını düşünüyorum ve büyük baskı alanı yüzde yüz gelecek. Buradaki ölçülerin doğru olduğunu düşünüyorum. Onun haricindeki kasa yapısına bakacak olursak sağında ve solunda alüminyum levhalarla bunun yapıldığını tahmin ediyorum. Çünkü X bir Karbon cihazında bu bu şekildeydi. Ve şunu da belirteyim, H iki D Bambu Lab'in en üst seviye cihazı olması bekleniyor. Yani bütün özelliklerini sağladıkları bir makine. Burada da bir ekran görüntüsü paylaşıyorum sizlere. X bir E'yi geride bırakacak olan H iki D modeli en üst seviye model olması bekleniyor.
diyor. Yani Bambu Lab'in amiral gemisi olacak. Ve makinenin sağ tarafında ise bir pencere açıklığı bizleri karşılıyor. Bunun ne amaçla yapıldığını inanın tahmin edemiyorum ama muhtemelen farming sistemleri kuran insanlarda makineyi önden göremeyeceğiniz konumlarda, yani çok bir görüş açısı olmayacak konumlarda, mühendislik filamentleri gibi kapağının kapalı olması gerektiği durumlarda yandan da bir kontrol sağlanabileceğini düşünüyorum ama çok gerekli mi? Aslında değil. Makinenin ön yüzünden ihtiyacımız olan her şeyi görüntüleyebiliyoruz aslında. Ama makinenin diğer tarafıyla ilgili bir görsel paylaşılmamış. Burası muhtemelen düz bir alüminyum levha olacaktır. Ve ayrıca buradaki görsele baktığımızda da ekran boyutunda çok bir büyüme göremeyeceğiz muhtemelen. X bir E ve X bir C modellerinde bulunan ekran boyutu kadar bir ekran tahmin ediyoruz. Ve geçelim diğer göze çarpan duruma. Burada yine sizlere bir görsel paylaşacağım. Az önceki görselde dikkat ettiyseniz alt kısımda bu cihazla ilgili bilgi verilirken A M S iki Pro olarak bir yazı görüyorsunuz. A M S Pro iki şu anki bizim kullandığımız A M S modülünün yenilenmiş hali olacağını tahmin ediyorum ve burada bence yapılması gereken, en azından benim beklediğim ve bu forumlarda yazılan bilgiye göre bu A M S sistemine kurutucu özelliği, yani aktif bir kurutucu özelliği gelmesi bekleniyor. Çünkü Anycubic gibi markalarda artık bu renkli baskı sistemlerine kurutucu da ekliyorlar. Çünkü bu çok önemli bir konu. Birçoğumuz kurutucu kullanmasak da filamentlerin nemini alarak baskı yapmak oldukça avantajlı hale geliyor. Ve benim en büyük beklentim tabii ki bu A M S'deki kurutucu olması. Onun dışında görsele yaklaştığımda ben herhangi bir görsel farklılık göremiyorum. Yalnız burada çok küçük bir, yani önceki A M S sistemine benzer bir sistem kullanılmış ve fark ettiyseniz ince bir yapıya sahip. Kurutucu sistemi bunun neresine konumlandıracaklar inanın bilmiyorum açıkçası. Onun dışında renkli baskı sisteminde bir fayda sağlayacak bir teknoloji bu A M S sistemine dahil olacak mı? Yani atık oranını azaltacak mı? Veya süreden bir avantaj sağlayacak mı? O kısımlar önemli. Şimdi A M S sistemini de atladığımıza göre geçelim az önceki bahsettiğim renkli baskı olayındaki avantajlara. Görsele daha da yaklaştığımızda fark edeceksiniz ki kafa bölümünde, yani extruder kafa bölümünde iki adet nozzle görüyoruz. İşte heyecanlandırıcı kısım bu. Üç boyutlu yazıcılarda çift kafalı sistemler yeni kullanılan bir şey değil. Ama bu sistemler önceki kullanılan modellerde şu şekilde kullanılıyordu. Destek filamenti olarak kullanılan bir nozzle sistemiydi. Yani şöyle anlatayım. Böyle bir obje yapıyorsunuz ve bu objenin desteklerini yapmak için farklı bir materyal kullanıyorduk. Bu materyalle birlikte hem suda çözünebiliyor veya işte kolay bir şekilde ayrılabilen materyaller sayesinde bu ana objemize daha rahat ulaşabiliyorduk. Desteklerin kolay temizlenmesinden dolayı. Buradaki süre farkını da bu çift nozzle sistemiyle önceki yazıcılar hallediyordu. P L A ile yaptığı baskıdaki nozzle'ı kenara çekip destek filamentiyle desteği atıp sonra tekrar P L A geliyordu veya A B S veya diğer materyaller. Bu sayede süre avantajı sağlanmış oluyordu ve atık miktarı azaltılıyordu. Yalnız burada Bambu Lab'in amaçladığı diğer bir konu daha var diye düşünüyorum. Sizlere hemen bir senaryo kuruyorum. Bu arada dediğim gibi bunlar hiçbir resmi bir açıklama değil. Şu an forum sitelerinden aldığımız bilgiler üzerinden konuşuyoruz ve ben kendi e, hayal gücümü kullanarak bunları anlatıyorum. Çift kafalı sistemde Bambu Lab şunu hedefliyor olabilir. Biliyorsunuz bizim önceki kullandığımız Bambu Lab markalarında çok fazla israf ve atık var. Renk değiştirme sırasında yaşanan. Ayrıca zaman olarak da çok uzun. Benim tahminimce şöyle bir sistem geliştiriyor olabilirler. Nozzle'ın bir tanesi bir renkle baskı alırken nozzle'ın diğeri diğer sıradaki rengin ön hazırlığını yapıyor olabilir ve bir rengi bitirdikten sonra diğer nozzle devreye girerek bu atık ve süre israfının önüne geçiyor olabilir. Ki Bambu Lab'in böyle bir yenilik yapması bekleniyor. Çünkü renkli baskı tarafında oldukça biliyorsunuz sıkıntılı süreçler yaşıyoruz. Ve ayrıca mühendislik konularında da bu destek atma konusunda da bir avantaj sağlayacaktır önceki makinelerde kullanılanlar gibi. Mesela Snapmaker'ın en son çıkartmış olduğu makinelerden bir tanesinde bu sistem kullanılıyordu zaten. Ama efektif çalışmıyordu. Renk değişimler sırasında bir önceki nozulun ucunda ısınan filament akıp baskıya yapışabiliyordu. Bambu buraya nasıl bir çözüm bulacak? İnanın ben de bilmiyorum. Çift nozul sistemini de geride bıraktığımıza göre çok önemli konulardan bir tanesi ve forumlarda büyük tartışmaya sebep olan konu şu. Bambu Lab bu makineyi tanıtacağı tarihi erteledi. Ertelediği tarih de şu: iki bin yirmi beşin ilk çeyreği. Yani şu an içinde bulunduğumuz aylarda bu makinenin tanıtılması gerekiyor, Bambu Lab'in söylediğine göre. Ve önümüzdeki günlerde Çin'de yapılacak olan T C T ismi verilen bir üç boyutlu yazıcı fuarı var. Bambu Lab burada makinesini duyurabilir veya farklı bir fuara saklayabilir ama Çin'de yapılacak olan bu fuarda ben açıkçası Bambu Lab'in bu makineyi tanıtacağını bekliyorum. Yalnız şöyle de bir şey var. Katılımcı listesine baktığımızda Bambu Lab'in ismi görünmüyor. Gizli katılımcı olarak bazı katılımcılar var. Bunlardan bir tanesi Bambu Lab olabilir. O yüzden makinenin ne zaman çıkacağı belli değil. Sadece duyuracaklarını belirttiler. Bununla ilgili de Bambu Lab'in Twitter'da yazdığı, yani X platformunda yazdığı yazıyı da ekrana koyuyorum. Burada demişler ki yeni birinci sınıf üç D yazıcı lansmanımız iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine taşınıyor. Yani ertelemişler ve iki bin yirmi beşin şu an içinde bulunduğumuz aylarında tanıtmasını bekliyoruz. Ve burada diyor ki dünya çapında tamamen hazır ve desteklenmesini sağlamak için zaman ayırıyoruz. Beklemeye değer söz veriyoruz. Yani yeni teknolojiler getireceklerini burada belirtiyorlar. Ve buradaki yeni birinci sınıf baskısı şuna denk geliyor. En iyi makineleri olacak. Yani amiral gemisi bir makine çıkaracaklarını anlıyoruz. Tartışma konusuna gelecek olursak şu. Benim bir yazıcıya ihtiyacım var. Yeni çıkacak bambuyu beklemeli miyim yoksa şu an hali hazırda bulunan bambu lab'lerden satın almalı mıyım konusu. Bu tamamen sizin kişisel ihtiyaçlarına kalmış bir durum. Ben kendi üzerimden örnek veremiyorum çünkü ben içerik üreticisi olduğum için o makineyi de satın alacağım çıktığında. Eski tip makineleri de kullanmaya devam edeceğim. Ama siz kullanıcılar yeni bir makine almak istiyorsanız ve aceleniz yoksa bu makineyi bekleyebilirsiniz. Fakat bu bahsettiğimiz tüm özellikler tamamen sızdırılmış bilgiler. Bambu'dan resmi bir açıklama gelmediği için buradaki özellikler sizi cezbediyor olsa bile bunlar yeni çıkacak makinede olmayabilir. Ve az önce bahsettiğim tartışma konusuyla ilgili Bambu Lab'e çok baskı yapıldığı için bu tweet'in altına bir tweet daha ekliyor. Ve burada diyor ki bu yeni sürümü bekleyip bekleyemeyeceğiniz konusunda bilinçli bir karar vermenize yardımcı olmak için şimdi paylaşacağım şeyler şunlardır. Bu yeni yazıcı tüketici üç D baskının sınırlarını zorlayan teknolojiyle entegre edilecek. Yani burada yeni bir teknoloji duyuracaklarını belirtiyorlar.
Buradaki yeni teknoloji daha önce yapılmamış bir teknoloji ise buradaki görsellerden biz bunu göremiyoruz. Yani hala hazırda geçmişte farklı markaların yaptığı özelliklerin bir araya gelmesi gibi görünüyor. Son teknoloji performansa talep eden profesyonel tüketicileri hedefleyen mevcut X bir serimizin üzerinde konumlandırılacaktır. Yani X bir C, X bir, X bir E gibi modellerin üzerinde konumlanacağı da şu anlama geliyor. Bu makinelerden daha pahalı olacak. Zaten Bambu'nun X bir serisi oldukça fiyatı yüksekti. Tabi hakkını veriyordu, orası ayrı konu. Ama bu makinede ondan daha pahalı olacağı anlamına geliyor. Ve önemli bir konu şu: daha önce tüketici üç D esnasında mümkün olmayan yetenekleri sağlayacak özelliklere odaklanıyoruz diyor. Yani şu an hali hazırda kullandığımız teknolojinin dışında farklı bir teknoloji gelecek diye söylüyor. Burası beni asıl heyecanlandıran kısım. Renkli baskı konusuna bir çözüm getirecekler mi? Yüksek sıcaklık gerektiren nozzle aşındırıcı filamentleri basabilecekler mi? Kabin ısısı olacak mı? Bunlar önemli konular arkadaşlar. Ve ekrana koyduğum bir diğer ekran görüntüsünde de iki bin yirmi beş yılında yeni bir makineci süre belirsiz bir duyuru dışında bir şey yokken diye. Arkadaşlar bunlara çok tepki gösteriyorlar. Belirsiz bir süreç var. O yüzden Bambu Lab satın almayı düşünen potansiyel müşteriler yeni makineyi bekleyeyim mi yoksa halihazırdaki makineyi alayım mı diye çok kararsızlar. Eminim ki şu an izleyicilerimiz arasında da bunları düşünenler vardır. Birçok kişi de bunları beklemeyin. Yeni çıkacak makinenin çok pahalı olacağı, bunun yerine Prusa X Large gibi farklı modellere yönelebileceğimizi öneriyorlar. Burada kafalar tamamen karışık durumda. Ve burada yine ekrana koyduğum makalede yazan şeye göre hızlı malzeme değişimi mevcut tek nozulun tek zayıf noktası malzeme değişimindeki zaman almasıdır diyor. Birden fazla renk kullanılması tek seferde baskı süresini önemli ölçüde arttıracaktır. Çift nozul tasarımının bunu daha kısa süreye indireceği söyleniyor. Yani benim tahmin ettiğim gibi bir düşünce var. Bu arada bunu ben çok uzun zamandır düşünüyorum. Ya çift nozul koysalar biri baskı yaparken diğeri diğer rengi ayarlasa nasıl olur gibi bir düşünceye hep sahiptim. Sanırım Bambu Lab bunu hayata geçirecek. Ve geçelim en önemli konuya. Sizin de merak ettiğiniz bir konu, benim de merak ettiğim bu konu. Bu makinenin fiyatı ne alemde? Bu makinenin fiyatı kaç olacağı bekleniliyor. Yine ekrana koyduğum bir ekran görüntüsünde X bir E'yi geride bırakacak diyor. Bu güncel fiyatları göz önünde bulundurarak yeni makinenin fiyat tahminini yapmış arkadaşlar. Bu nedenle fiyatın en az beş yüz bin yen olacağı tahmin ediliyor. Bugünün kuruyla hesapladığımızda beş yüz bin yen de yaklaşık yüz yirmi bin T L gibi bir fiyata tekabül ediyor. Bambu Lab burada endüstriyel tarafta kullanıcıları mı hedefliyor yoksa bizim gibi hobi kullanıcılarını mı hedefliyor? İnanın kafam karıştı. Bu kadar özelliğe sahip bir makineyi bir ev kullanıcısı yüz yirmi bin T L verip alır mı? İnanın ben de bilmiyorum. Yani yüz yirmi bin T L şu an az bir para değil arkadaşlar. otuz üç santimlik bir baskı alanına sahip bir makineye yüz yirmi bin T L verir misiniz? Bu da çok düşündürücü. Ama Bambu Lab'in iyi bir makine çıkaracağından ben de eminim. Şu anki alternatiflerde maalesef rakipleri öne geçmeye başladı. Sebebi şu: filament kurutucusu ihtiyacı olanlar şu anda Anycubic tarafına biraz daha yoğunlaştı. Çünkü fiyat avantajı bayağı fazla oluyor. Büyük baskı alanına sahip olan yazıcı tarafında da Creality bu soruna bir çözüm buldu. otuz beş santimetrelik bir makine çıkarttı ve bu sayede Bambu Lab'den oldukça müşteri çalacağını tahmin ediyorum. Çünkü adamın yapacağı parça yirmi beş santimden büyükse Bambu Lab'le bunu hiçbir şekilde yapamıyor. Doğru orantıda diğer makinelere göz atıyor. Bu arada Elegoo markasında, Anycubic markasında, işte Artillery markasında, Creality tarafında hepsinde büyük baskı alanına sahip yazıcılar var. Açık kasa olsa bile. Ama Bambu Lab tarafında bu olmadığı için bu makine, yeni çıkacak makine kesinlikle bence büyük olacak. Yani buradaki görsellerin birçoğunun bana doğru olma ihtimali çok geliyor. Önümüzdeki günlerde bu makineyle ilgili de paylaşılacak olan haberlerle yine sizin karşınızda olmaya çalışacağım. Umarım bu yakın tarihte makineyi tanıtırlar. Direkt tanıtım üzerinden sizlere makineyi inceleme fırsatı bulurum. Bambu Lab'in yeni makinesi olan H iki D hakkındaki fikirlerim ve topladığım bilgiler bu kadardı. Bu makalelerin linkini de aşağı açıklama kısmına koyacağım. Siz de girip inceleyebilirsiniz. Ve ayrıca bu makineyle ilgili kesinlikle sizin de yorum yapmanızı istiyorum. Aşağı yoruma hangi özellikler gelmeli, hangi özelliklerin gelmesini bekliyorsunuz veya bu makinenin çıkacak olan fiyatı hakkındaki tahminlerinizi aşağı belirtin lütfen. Bu gibi videolar hoşunuza gidiyorsa da emeğimiz için videoya beğeni atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.